Merhaba. Bugün senin için Ali Rıza Malkoç'un Kurgusal Mektuplar kitabından e, öne çıkan bazı düşünceleri konuşacağız.
Evet, bu mektuplar yazarın kurgusal karakterlere yazdığı, hani geçmişten bugüne bazen hüzünlü, bazen umut dolu ama hep düşündüren metinler.
Aynen. Amacımız da buradaki, nasıl desem, en keskin gözlemleri, toplumsal eleştirileri ve o bireysel sorumluluğu çağrılarını senin için biraz daha belirgin hale getirmek.
Hadi o zaman Malkoç'un dünyasına bir bakalım.
Şimdi, kitapta ilk göze çarpan şeylerden biri, belki de en sert eleştirilerden biri, toplumdaki o iletişim kopukluğu ve düşünce tembelliği meselesi.
Hı hı.
Malkoç, insanların sorgulamadan bazı fikirleri, inançları, hatta kişileri nasıl birer bağımlılık haline getirdiğini vurguluyor. İkinci mektuptaki o bağımlılık acizliktir, bağımlılık köleliktir lafı var ya, çok net özetliyor durumu sanki.
Çok net.
Bu günümüz için de epey geçerli bir tespit değil mi?
Kesinlikle öyle. Yani e, Malkoç burada sadece basit bir tembellikten söz etmiyor aslında. Bireyin kendi aklını kullanma e, cesaretini yitirmesini eleştiriyor. Senin de dediğin gibi o köhnemiş zihniyetlerin peşine takılmayı.
Evet.
Bu bağımlılıkları bireyin kendi potansiyelini gerçekleştirmesinin önündeki en büyük engel gibi görüyor. Hatta dördüncü mektupta İmam Gazali'den bir alıntı yapıyor, o da çok manidar. Mantık bilmeyenin ilmine güvenilmez.
Oo, evet.
Yani akıl süzgecinden geçmemiş, sorgulanmamış bilgiye uzmanlığa şüpheyle bakmak lazım diyor Gazali. Malkoç da işte bu ilkeyi alıp günümüzdeki o sorgulamama alışkanlığına bağlıyor. Bu durum toplumsal ilerlemeyi nasıl engelliyor onu ima ediyor aslında.
Doğru. Ama bu sert eleştirilerin yanında Malkoç umudu da elden bırakmıyor, onu da görüyoruz. Özellikle karamsarlığa düşmüş bir dostuna yazdığı üçüncü mektup var.
Evet, o da önemli.
Orada Sokrates'in meşhur sözünü hatırlatıyor, sorgulanmayan bir hayat yaşanmaya değmez. Yani bir yandan eleştiriyor ama diğer yandan da hadi mücadeleye devam diyor sanki.
Aynen.
Adalet konusundaki ısrarı da çok dikkat çekici. Adalet yerini bulsun, isterse kıyamet kopsun. Bu da böyle pasif bir bekleyiş değil de aktif bir duruş çağrısı gibi geliyor bana.
Çok doğru bir nokta. Hatta eleştiriler karamsarlık yaratmasın diye hemen ardından bireysel sorumluluğa, eyleme çağırıyor sanki. Pasif kalmak yerine ne yapabiliriz bu soruyu sürekli canlı tutuyor.
Evet evet.
Mesela altıncı mektupta emeklilik dönemindeki bir karaktere seslenirken bile boşa geçen an yoktur diyor. Yani hayatın her anında öğrenme, üretme, topluma bir katkı sunma fikrini savunuyor.
Somut öneriler de var değil mi? Sadece soyut değil.
Tabii tabii kitap okumak, yeni bir şeyler öğrenmek, gönüllü işler yapmak gibi somut yollar da öneriyor. Hatta Dokuzuncu mektupta iş hayatındaki o plansızlığı, unutkanlığı eleştirirken bile işin özü hayatın her alanında daha sistemli, daha kaliteli bir yaklaşım lazım diyor.
Yani sorunlara karşı birey çözüm üretebilir mesajı veriyor.
Kesinlikle bireyin aktif rol alabileceğini vurguluyor.
Bu aktif duruş çağrısı on birinci mektupta daha da netleşiyor gibi, orada doğrudan geleceğe, yani gençlere sesleniyor.
Evet, o mektup adeta bir manifesto gibi.
Onlara bilimi, adaleti, ahlakı, üretimi ve yenilikçiliği sahiplenme görevi veriyor. Pasif tüketiciler olmayın, aktif üreticiler ve geliştiriciler olun diyor. Bu mesaj bugünün dünyasında belki de her zamankinden daha önemli.
Kesinlikle. Önceki mektuplarda eleştirdiği o edilgenliğe, bağımlılığa, düşünce tembelliğine karşı bir reçete sunuyor adeta. Gençlere sadece var olanı devralmayı değil, onu dönüştürmeyi, iyileştirmeyi öğütlüyor. Bilimle ahlakı, üretimle adaleti birleştirmesi de önemli. Dengeli bir gelecek vizyonu bu.
O zaman toparlayacak olursak, Ali Rıza Malkoç'un kurgusal mektupları senin için bir tür düşünsel antrenman alanı gibi. Bir yandan toplumdaki o iletişim sorunları, düşünsel durgunluk, yozlaşma gibi konularla yüzleşmeni sağlıyor.
Hı hı.
Diğer yandan da birey olarak umudu yitirmeden sürekli öğrenerek, eleştirel düşünerek ve ahlaki bir duruş sergileyerek nasıl bir fark yaratabileceğine dair ipuçları veriyor. Adalet, sorumluluk ve sürekli gelişim çağrısı sanırım tüm mektupların ortak noktası.
Evet, özet bu olabilir. Ve belki de bu mektupların sende bırakacağı en kalıcı etki şu soru olabilir. Malkoç'un işaret ettiği bu toplumsal veya bireysel bağımlılıklar ya da düşünce tembellikleri. Bunlardan hangilerini kendi hayatında ve etrafında görüyorsun?
Güzel soru.
Bu eleştiriler ışığında kendi farkındalığını arttırmak ve belki de ufacık bir adım atmak için neyi değiştirebilirsin? Bu sorularla baş başa bırakalım seni.